altı Şubat'ta meydana gelen depremlerin etkilediği bölgelerde bina yıkım ve enkaz kaldırma çalışmaları devam ediyor. Gaziantep'in Islahiye ilçesinde görev alan iş makinesi operatörleriyle kamyon şoförleri uzun saatler görev yapıyor. T V yüz ekibinden Yunus Emre Demirkaya ve Özgür Yatman'ın haberi.
Mart'ın başlarından beri burada çalışmamızı sürdürüyoruz. Hızla devam ediyoruz.
Gece gündüz çalışmaya devam ediyoruz.
Tüm çabaları ocaklarına ateş düşen, yuvalarını bir gecede kaybeden depremzedeler içindi. İlk günden itibaren bırakmadılar mücadelelerini. Felaketin gizli kahramanları oldular.
Daha çok çalışmaya çalışıyoruz, daha gayret gösteriyoruz.
Depremin üzerinden yaklaşık üç ay geçti. Depremin ilk anından itibaren canla başla çalışan ekipler onlar. Hafriyat kamyon şoförleri ve kepçe operatörleri. Biz de bu üç aylık süreçte çalışmaların ne durumda olduğunu ve nelere şahitlik ettiklerini onlara sorduk.
Türkiye'nin dört bir yanındaki özel şirket ve kamu kurumlarından Gaziantep'e gelen iş makinesi operatörleri depremin ilk günlerinde arama kurtarma çalışmalarında görev aldı. Kaldıkları beton yığınlarının altından bir can daha kurtarma umuduyla aralıksız çalıştı.
Ya yıkan ki o insanların psikolojisi, üzüntüsünü zaten gördük, onu bir ayrı bir yaşadık. Hafriyattan kazımdan önce zaten insanlara bayağı bir normal yardımımız da oldu. Hala yardımlarımız devam ediyor.
Şimdi ise depremin gizli kahramanı ekipler ağır hasarlı binaların yıkımı ve molozların taşınması için mücadele ediyor. Konteyner kentlerin alt ve üst yapı çalışması ve kurulumunda saatlerce görev alıyor.
Biz de makinalarımızla, kamyonlarımızla zaten hemen ertesi gününden başladık. Hala devam ediyoruz.
Peki Antep'te çalışmalar ne durumda, nasıl ilerliyor?
Çok güzel ilerliyor gördüğünüz gibi zaten her taraf makine dolu, her taraf iş, işçi dolu, inşaat dolu, kule vinç, her şeyimiz burada. Hani devletimiz tüm ekibiyle seferber.
Sabah başlıyoruz, yedide başlıyoruz. Ee, akşam altı yediye kadar sürüyor. Tabii bunun arada yağmurlar bayağı etkiledi. Hava şartları bayağı etkiledi. Yoksa şimdi bayağı bir e, durum almıştık. Bayağı bir rahatlamıştık. Enkaz, e, enkaz kaldırmada enkaz rahatladı. Şu an sadece temele yoğunlaştık.
İslahiye ilçesinde temel kazma çalışmaları sürerken şehir merkezinde ise enkaz kaldırma çalışmaları devam ediyor.
Biz şu anda şehir merkezinde çalışmıyoruz ama sürekli gidip geldiğimiz için hani bayağı bir kalabalık. Hani millet seferber olmuş. Dünya kadar makine. Ne diyebilirim ki Türkiye'nin belki çoğu yüzde elli makinesi buradadır. Yani buralarda enkaz bölgelerinde. Ha biz TOKİ'nin yapmış olduğu temelleri kazıyoruz ama enkaz bölgesi de kaldırılmaya devam ediyor. Hızla, hiç durmadan devam ediyor.
Topla gel.